Bir araya geliyor. Antalya Serik ilçesinde deniz anaları toplu bir halde kıyıya vurmuş. Daha da denizin içinde çok.
Bak ölmüş.
Çöp gibi duruyor ya.
Harbiden ha. Bir tanesini çektirebilsek şöyle. Kaç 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 kaç.
Ay plastik gibi bunlar.
He, jel gibi.
Evet.
Şeyle zurnayla.
Aktırıyorsa bu alttan onun yerine gelecek.
Hı hı.
Bu su buradan dönecek tekrar. Açıktan körfeze çekildiği akıntıyla, yani rüzgarla.
Ana yörünge, ana akıntıdan o akıntıya düşenler var.
Tamam. Aynen.
Ama devam edenler de var. Düşmeyip de değil mi hocam?
Tabii geçiyor. Devam ediyor. Açıktan geçiyor tabii ki.
Tamam, o şekilde vereceğiz zaten. Şeyi de götüreceğim.
Şimdi Poyraz.
Ee, olay yerine de göndereceğiz. Duruyorsa şeyler kendiniz.
Fotoğraf var mı elinizde? Deniz anaları Rhopilema nomadica dediğimiz deniz anaları. Bunlar Kızıldeniz'den Akdeniz'e geçen türlerden, deniz analarından biri. Özellikle bu deniz anasının çoğaldığı yer e, Suriye, Mısır, Mısır'ın hemen Nil Nehri'nin e, İsrail tarafına doğru olan bölgeleri. E, Suriye, e, Mısır, e, İsrail ve Lübnan kıyıları. Dolayısıyla bizim İskenderun Körfezi'ne de giriş yaptı. O bölgede de çok miktarda var. Şu anda açığımızdan geçiyor bunlar. Ana açıktan, e, ana akıntılarla batıya doğru, Rodos'a doğru bir geçiş var. Sık sık görüyoruz onu. Geçen de arkadaşlara bahsettik. E, son zamanlarda kıyılarımızda, özellikle Antalya Körfezi'nde şu anda çok miktarda kıyıya vurduğunu görüyoruz. Bunun kıyıya vurma nedeni, yani eskiden de geçerken neden böyle bir durum yaşandı? Bilindiği üzere şu an e, bugüne kadar çok kuvvetli bir poyraz vardı Antalya'da. E, dolayısıyla poyraz kıyıdan aldığı suları açığa doğru, yani e, e, Mısır'a doğru sürükler bizim e, yüzey sularını. Bu yüzey giden yüzey sular giden yüzey sularının yerine alttan da alttan da Akdeniz'in altından su çeker. Yani alttan da e, e, suyu çeker. Bu yer değiştirme.
O da kıyıya doğru çekiyor.
Tabii kıyıya doğru bir akıntı oluşturur ve yörüngeden, o ana akıntıdan çekim yapar iç, şeye, körfezin içerisine doğru.
Yani
Suyla birlikte e, körfezin içine çekildi. Dolayısıyla Boğazkent, Belek bölgesi, Boğazkent benim kendi köyümdür.
evet.
O bölgeye çok miktarda vurmaya başladı kıyılarımıza.
Yüzlerce vurmuş. Ee, bir de büyük hocam bunlar. Epey büyük.
Evet, çok çok büyük bunlar.
Bu tür tehlikeli midir?
Ee,
Bu uyarıda bulunabilir misiniz? Varsa zararı.
evet, tabii e, Ee, özellikle yakma olayı bu türde çok fazla. Ee, yakınına yaklaşmamaları, dokunmamaları vatandaşlarımızın, balıkçılarımın özellikle dikkat etmesi, küçük çocukların ellerine almamaları gerekiyor. Ee, kıyılardan kendisi ya, e, deformasyona uğrayacak, e, dağılacak, çürüyecek veyahut da belediye gelip kıyıdan temizlerse alınabilir. Ancak tabii yani e, onun e, yakıcı hücreleri var.
Ölüyken de zarar verir mi?
Vatandaşlarımız eline aldığı zaman hani el deri kalındır.
Hı hı.
Ancak hassas bölgelerine sürdükleri an yakma yaşanabilir.
Yanmayı.
Dikkat etmesi gerekiyor vatandaşımızın.
Anladım.
Balıkçımızın, çocukların, vatandaşımızın dikkat etmesi gerekiyor. Büyüklüğü yaklaşık on yirmi kilogram ağırlığa kadar olabilir bunlar.
Normal diğer türlere göre
Ee, otuz kırk santim, elli santim çapada ulaşabilir. Büyük bir tür zaten bu. Akdeniz'deki şu anki en büyük deniz anası türü. Ee, onu da belirtelim. Ee, kıyıdım, kıyılarımızdan, açığımızdan geçiş devam ediyor. Ama hava normale döndüğü zaman, Meltem'e yani döndüğü zaman azalacaktır körfezdeki miktar.
geçiş ne?
Mayıs ayında, e, Haziran ayına doğru azalacaktır. Her sene bu periyodik olarak tekrarlanır bu bölgede. Turizm sezonunda biliyorsunuz e, türün e, olmadığını görüyoruz. Yahut da çok nadir azalır. O dönemde çok azalacak.
Ben dedi.
Ne oldu?